Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Busworld 2023 otobüs fuarındayım. Bugün yanımda NEOPLAN Cityliner var. Bunun incelemesini sizin için çekeceğim. Bunda da değişiklikler olmuş. Hep beraber gelin bu değişikliklere göz atalım. Evet arkadaşlar, Brüksel'deyiz. Yanımızda dediğim gibi Cityliner var. Artık bu da aynası olarak üretiliyor NEOPLAN tarafından, MAN grubu tarafından. İsterseniz önce bir dış tarafına bakalım, sonra iç detaylarına geçeriz. Aracımız gayet güzel bir yazısıyla böyle bu jant kapaklarıyla göze <laughs> çarpan bir aracımız. Şurada böyle Diamond Edition diye bir ibaresi var. Demek özel üretim bir aracımız bu. Arkada da hemen Skyliner var. Bunun incelemesini zaten yapmıştım ben. Onun için şimdiki bugünkü konuğumuz Cityliner. Gerçekten çok güzel bir fuar. Bütün otobüs severlerin gelip görmesini gerçekten çok isterim. Yani ben an ve an yaşadım bu duyguyu. Birçok otobüs fuarına gittim ama bu gerçekten çok farklıydı Brüksel'deki. Aracımız dış hatları olarak hemen hemen bir değişikliğe gidilmemiş araçta. Zaten şu şekilde görüyorsunuz. Sadece anladığım kadarıyla iç detayları değiştirilmiş. İsterseniz bir içine geçip bakalım. İç tarafa geçtiğimizde ilk detay gözümüze çarpan tabii ki muavin yatağımız oluyor. Hemen ona bir bakalım. Şu şekilde muavinlerimiz için düşünülmüş bir yatak sistemi var. Şu an eşyalar bırakılmış. Kapatamadım şu an. Burada da muavin arkadaşlar için iki tane USB çıkışı konumlandırılmış. Hemen içine geçtiğimiz zaman burada kokpitte değişikliğe gidilmemiş. Kokpitimiz bu şekilde. Görüyorsunuz aynalarımız, kameralar bu şekilde konumlandırılmış. Şöyle hemen arka tarafa doğru geçelim. Gerçekten çok güzel bir iç dizaynı var Cityliner'ın. Aşırı yani böyle detaylar olsun, koltuktaki detaylar olsun bayağı güzel. Şurada bir lavabomuz mevcut. Burada bir mutfağımız var. Hemen karşısında yine bir sıcak soğuk ocağımız mevcut. Alt tarafta da kaptan yatağımız var. Ona da erişebilirsem hemen göstereyim ben size.
Şöyle göstereyim onu da. Man grubunda biraz dar oluyor yataklar. O yüzden bizim kaptanlar pek beğenmiyor yatak kısmını. Ama iç kısım gerçekten çok güzel gerçekten. Şöyle hemen bir oturayım ben. Şöyle diz mesafesi olsun. Gerçekten şöyle bir yatıralım. Koltuğu da hatta. Koltukta bayağı yatıyor. Diz mesafesi de bu şekilde. Şöyle hemen önden yatırılan koltuğun arkasına geçeyim. Bu şöyle tamamen yatan bir koltuk şu an. Yine geçiyorum. Gayet güzel bir diz mesafem var araçta. Kendi koltuğumu da yatırırsam bayağı güzel, rahat bir yolculuk yaparım ben bu araçta. Şöyle ön tarafına doğru geçelim tekrardan. Şurada zaten Cityliner yazılarımız mevcut. Şurada bilgilendirme ekranımız var. Kokpitimiz ve şu anda şöyle 2 numaraya geçtiğimizde gerçekten çok güzel bir yol açısı mevcut bu araçta. Ben bu yüzden bunu çok seviyorum, böyle 360 derece yolu görebiliyoruz hemen hemen. Gayet beğendim. İsterseniz şimdi videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu araç hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.